Buraya gel, yakalayacağız seni, buraya gel.
İmdat, yardım edecek kimse yok mu? İmdat, yardım edin lütfen anne. Olamaz, köşeye sıkıştım, lütfen rahat bırakın beni.
Çabuk sökül paraları, acele et. Evet, yoksa seni mahvederiz, çabuk.
Lütfen eve ekmek götürmem lazım, bu elimdeki son para.
Bu kadar yeter, sen şimdi görürsün.
Durun bakalım.
Heh, o ses de neydi?
Ben varken asla ona zarar veremezsin istersemler. Evet bakalım arkadaşlar, birazdan büyük bir kapışma olacak. Siz kimi tutuyorsunuz? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Tüm bu saydıklarımızı 3 saniye içinde yapanlar bizden bir kalp kazanıyor. Hadi bakalım gösterelim şunlara günlerini.
Bu örümcek Arda yaşasın, kurtuldum.
O kadar emin olma. Göreceksin Arda.
Görüşeceğiz bakalım serseriler. Hop al bakalım sana işte böyle, sen de al bakalım.
Olamaz, çok güçlü bu.
Gelin buraya, sizi mahvedeceğim. Bir daha kimseye bulaşamayacaksınız. Al bakalım. Olamaz, biraz güçlenmiş hop. Şunu da al, şunu da al.
Dur tamam, teslim oluyoruz, dur.
Bir daha böyle şeyler yapacak mısınız? Al bakayım sana, al bakayım, sen de al, sen de al bakayım. Al bakayım, şunu da al, şunu da al, işte böyle.
Olamaz lan, şuna bak, Arda bizimkileri haşat ediyor.
Hadi abi, bunu onun yanına bırakmayalım. Ona gününü gösterelim. Koş çabuk koş.
Alın bakalım, şunu da alın, şunu da alın. He? Onlar da kim? Siz de nereden çıktınız?
Demek arkadaşlarımızı döversin ha. Sıkıyorsa dördümüzle mücadele et.
Hanımefendi isterseniz siz şimdi şuradan bir uzaklaşın.
Tamam Arda, çok dikkatli ol. Bak kendine çok dikkat et, tamam mı? Yardım çağıracağım, merak etme.
Şimdi kaldık baş başa. Bakalım ne yapacaksınız? Ulan dur, biz de bir ayağa kalkalım görürsün. Gelin bakayım. Aa, hayır vurmayın tamam. Hayır hepinizle baş edemem. Çok kalabalıksınız. Olamaz, neler oluyor arkadaşlar. Hayır diyorum size, hayır.
Neyse bu kadar yeter, kaçın çabuk, kaçın buradan, acele edin.
Of hayır arkadaşlar, çok kötüyüm. Çok kötü vurdular. Of. Hepsiyle baş edemedim. Of ulan keşke hepsiyle baş edecek kadar güçlü olabilseydim. Ama örümcek güçlerim onları durdurmaya yetmedi arkadaşlar. Bana başka bir güç lazım. Hı? Hayır, ne oluyor, ne oluyor? O ses de neydi öyle? Arkadaşlar siz de duydunuz öyle değil mi? Evet, buralardan bir yerden geldi. Nerede bu? Meteor mu düştü? <laughs> İşte burada. İnanamıyorum arkadaşlar, ne olmuş buraya? Of, etrafı duman götürüyor. Hemen şunları söndürmeliyim bir an önce. Neler oluyor burada? Olamaz, yangın çıkacak. Hemen şunları da şöyle söndüreyim. Tamamdır. Hayır olamaz. O da ne?
Bu Omnitrix. Bu nereden çıktı? Aradığım güç belki de budur. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce bunu kullanmalı mıyım? Evet, onu kullanıp o serserilerden öcümü alacağım. Hadi bakalım. Şuna bakın, çok güzel duruyor. Hadi Omnitrix, yeni sahibim benim, gel buraya. Hadi bakalım, işte geldi arkadaşlar. Çok büyük, işte tam elime göre oldu. İnanamıyorum, artık Omnitrix benim. Evet arkadaşlar, şimdi kahramanlık zamanı, göstereceğiz onlara günlerini. Hadi bakalım, hop. İşte böyle, tamamdır, dört kol oldum. Olamaz arkadaşlar, bir yangın ihbarı aldık. Hemen itfaiye ekiplerini oraya yönlendirdim ama umarım önemli bir şey yoktur. Of ya, bir yangın eksikti. Şehirde yangın bile çıkmaya başladı arkadaşlar. Ne yapacağız gerçekten bilmiyorum ya. İşte itfaiye arabası orada. İtfaiyeciler de orada. Yangın nerede? Herhalde söndürdüler ya. İtfaiyeciler iyi misiniz? Herkes iyi mi?
Ya Kerem komiser, sen bizimle dalga mı geçiyorsun ya?
Ne dalga geçmesi ya? Ne sayıklıyorsunuz siz?
Ya bizi yangın var diye buraya yolladın, burada hiçbir şey yok ya. Sadece çukur açılmış. Ya sen bizi boş yere niye buraya getiriyorsun? Ya gerçek bir olay olsa yetişemezsek ne olacak?
Ya sakin olun be, sakin olun. Ben de bana gelen ihbar üzerine söyledim size. Şuna bakar mısınız? Gerçekten burada yangın falan yok ya. Neyse, galiba yanlış ihbardı.
Bana bak, bir daha böyle bir şey olursa var ya, bu şehirden defolup gideriz, haberin olsun.
Tamam tamam, abartmayın ya, Allah Allah. Arkadaşlar neler oluyor burada ya? Beni aradılar ve dediler ki şehirde büyük bir patlama oldu, itfaiye oraya yolla dediler. Ama bakıyorum hiçbir şey yok. Neyse, bu olayı beraber çözeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Lan bana bak küçük velet. Çabuk bana harçlığını ver. Okula giderken kesin harçlık almışsındır.
Ya serseri Haydar lütfen. Eğer harçlığımı ayırsan var ya, okulda aç kalayım, hiçbir şey yiyemem, lütfen ayma.
Ulan sen bir de bana karşı mı geliyorsun? Seni eşek sudan gelinceye kadar döverim he. Çabuk bana harçlığını ver çabuk.
Hayır oyamaz, tamam veriyorum. Hayır hiçbir şey vermiyorsun, tamam mı?
Ne bu dört kollu kırmızı yaratık da nereden çıktı?
Yaratık mı? Hayır, o bir kahraman, benim yardımıma geldi. Demek ufak çocukların harçlığı çalarsın ha. Ulan ben şimdi seni ne yapayım?
Bana hiçbir şey yapamazsın sen tamam mı?
Emin misin? Seni eşek sudan gelinceye kadar bile hop al bakalım sana sersem, nasıl da uçurdum.
Aa, ne biçim vuruyorsun?
Seni şimdi top gibi sektireceğim.
Hayır.
Al bakalım şunu da, işte bu kadar, tamamdır. Yaşasın, harikasın, çok teşekkür ederim. Önemli değil. Biri gitti, üçü kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar. İndirin yan beni buradan, indirin diyorum size, indirin beni buradan.
Uyan bak buradan ince çok fena yapayım sizi, indirin beni buradan.
Asla inemeyeceksin oradan. <laughs> Nasıl da bunu oraya yazdık gördün mü?
Sersem oradan düşsün de kafasını gözünü yarsın.
Oyamaz lütfen, bak başım dönmeye başladı, düşeceğim şimdi buradan.
Sersem, bebek asker, sersem, bebek asker, sersem, bebek asker.
Bak bak bak. Şimdi de bebek askere kötülük yapıyor bunlar arkadaşlar. O zaman tekrardan hadlerini bildirme zamanı geldi, öyle değil mi? Bu sefer aklımda süper bir şey var. Ona dönüşeceğim. Hadi bakalım. Yaptığınız kötülüklerin hesabını vereceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop işte tamamdır, ateş topu.
He, ne oluyor ya, arkadan bir ses geldi. He, o da kim?
Hayır olamaz.
Bana ateş topu derler. İşinizi bitirmeye geldim.
Sen mi bizim işimizi bitireceksin küçük ateş topu? Bize hiçbir şey yapamazsın.
Evet, hiçbir şey yapamazsın.
Demek öyle, şimdi görürsünüz. Lütfen ateş topu kurtar beni. Evet şimdi konsantre olmalıyım ve hop alın bakalım sersemler, sen de al bakayım, hop işte bu kadar.
Hayır olamaz.
Tamamdır arkadaşlar, bunu da hallettik. Lütfen indir beni buradan lütfen. Merak etme, ambulansa haber verdim, birazdan gelip seni indirecekler. Benim son kalan kişiyi bulmam lazım. Oh be, sonunda kurtulmayı başardım ama hala korkuyorum.
Hadi fakir hadi çık artık şu evden, çık da şu evini bir soyayım ya. Göstereceğim onu gününü, nasılsa Arda'yı da dövdüm zaten. Evini de soyacağım, göreceksin. Hadi bakalım kardeşime, işte çıktı, tamamdır, işte gidiyor fakir. Evet git bakalım git, işte böyle evinde bana kaldı elmasları da. Hadi bakalım hop girelim şöyle içeri.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Yüzsüz hırsız bile kalkmış benim evimi soymaya kalkışıyor. Göstereceğim onu gününü. Bakalım şimdi hangi kahramana dönüşeceğiz? Ha? Neler oluyor? Hayır başım dönüyor. Arkadaşlar Omnitrix'e bir şeyler oluyor, neler oluyor? Of çok ısınmış. Çok fazla kullandığımdan olabilir. Hayır neler oluyor? Olamaz, bir şeyler oluyor. Hı? Arkadaşlar ben neye dönüştüm? Bütün kahramanların karışımına dönüştüm, inanamıyorum. Of çok fazla kullandığım için oldu. Ama olsun, 10 kat daha güçlüyüm şu an. Hadi bakalım işe koyulalım.
Çabuk söyle, elmaslar nerede?
Olamaz, hırsız tek başına yakalandın. Uzak dur evimizden, bak Kerem komser fakir seni bulursa mahveder.
Hepsi şu an buraya çok uzak. Çabuk bütün elmasları almaya geldim. Hepsinin yerini söyleyeceksin.
Of tamam, her şeyi al, bize zarar verme yeter ki.
Alacağım zaten, işte bu.
Orada dur bakalım hırsız. Sen burada ne yaptığını sanıyorsun?
Ha, bu ne lan anneciğim, korkmaya başladım.
Arda, Arda ne oldu sana? Anneciğim endişelenecek bir şey yok. Düzelteceğim her şeyi, merak etme. Önce şu hırsızı bir döveyim.
Lütfen yapma bak, evden gidiyorum hemen lütfen.
Kes sesini, gel buraya. Arkadaşlar kendimi çok güçlü hissediyorum. Vay, al bakalım sersem, işte bu kadar. Oha ne kadar da güçlenmişsin Nasıl oldu bu? Anneciğim, her şeyi anlatacağım, merak etme. Öncelikle bu durumdan nasıl kurtulacağım onu bulmamız lazım. Arkadaşlar siz biliyorsunuz, fikrinizi yorumuna yazın, tamam mı? Eski halime dönmek istiyorum. Neyse biz burada araştıracağız. Siz de orada araştırın. Hadi bakalım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.